Deme Yadigar deme. Demek çocuğun babası Ertan'mış ha?
Sorma Ayfer sorma.
Bak ya.
Sinsi sinsi girmiş içimize. Hep o Zeynep'i kurtarmalar. Numara.
Kız Yadigar bunlar nasıl hayatlar yaşıyorlar ki? Vallahi Brezilya dizisi gibi ha. Hiç entrika eksik kalmıyor.
Mamişko!
Kuzum otur yavrum ha.
Uy Ayfer. Tencere tipin kara, senin şüphenden kara. Ula sen bak kendine, ha bu kızları bir seviyorsun bir dövüyorsun. Aptal ettin de bunları.
Ay ben kurban olurum onlara, gelene git. Anasının gulusu gulusu oy. Hem döverim hem severim ben, öyle değil mi kızım? Oy kurban olam.
Ha.
Söyle yavrum, ha söyle kuzum benim söyle.
Ha. Ee, şey diyecektim ha.
Ne diyecektin?
Ee, babişkom benim.
Ya yürü kız, yürü. Anam. Babişkosuymuş. Adını almadı insan şu adamın ya. Siz niye benim huzurumu bozuyorsunuz ya? Allah Allah. Ya anne ya. Bir dinlesene. Dinlemeyeyim kız. Neyini dinleyeceğim? Kim bilir gene ne halt etti?
Ha, şey bir şey yapmamış ya. Ee, sana sürpriz sürpriz falan yapacakmış da benden yardım istedi ha.
Kız kızım ondan sürpriz isteyen mi var ya? Ha? Ondan bir şey isteyen mi var? Ya siz niye benim huzurumu bozuyorsunuz ya durup dururken ya? Niye bozuyorsunuz benim huzurumu? Bana bak Şaziment. Bak gene yeni barıştık. Vallahi bak yine bozuşuruz ha. Anla şu adamın adını Azadiyim ya. Telefonum çalıyor. Ha. Ner Neriman arıyor. Ben bir odada Neriman'la konuşam da gelem. Canım benim.
Ha, Neriman'mış. Biliyorum ben o Neriman'ı. Bu bıyıklı göbekli Neriman'dır Yadigar abla.
Ha, yere bakan yürek yakan. Bak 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 bak. Kırıtmaya bak.
Efendim Neriman.
Benim Ayfer'im Haydar.
Bileyim Haydar'ım bileyim. İçeridekiler anlamasın diye öyle dedim.
Ayfer'im, ben seni çok özledim. Hem de çok.
Ben de seni çok özledim Haydar'ım.
Günlerdir yollarını gözlüyor bu kölen olmuş perişan yürek. Hasretimden toplar, tüfekler, ne matkaplar eskittim Ayfer'im. Sen gelmedin. Ne zaman geleceksin? Çok özledim seni.
Çok mu özledin beni?
Çok demek yetmez ki benim özlemimi anlatmaya. Çoktan da çok özledim seni Ayfer'im. Ah ah. Rapunzel misali kuleye hapsolmuş aşkım benim. Çıkacak mısın bugün dışarı?
Haydar'ım ben bugün çıkamam ki. Bizim evde işler biraz karışık. O yüzden ben o işi biraz erteledim.
Hayırdır?
Yani böyle önemli bir şey değil. Zeynep'le Fatih'in klasik meseleleri işte.
Ayfer'im. Ben seni görmemeye dayanamıyorum Ayfer'im.
Bugün birlikte yemek yesek. Buna da hayır deme ne olur. Ne olur evet de Ayfer'im. Buna da hayır diyerek beni derbeder etme.
Oy kurban olan ben sana. E ben de seni görmemeye dayanamayayım ki. E tamam çıkak madem öyle.
<laughs> Anne bak bir şey diyeceğim ben babam.
Kız başlatma babandan ya. Babam babam babam. Allah Allah. Vallahi bak o baban olacak iti bulurum. Derim ki o. Senin kızın derim kiralık aşk olmuş derim. Ondan sonra bak bakalım baban sana ne diyor. Çek kız şuradan. Çek şuradan. Telefonda da konuşamayayım bir. Rahat yok insana bir evde.
Ya bu ne ya? Bıktım ya yeminle. Ya insanın etrafındaki herkes mi şantajcı olur ya? İnsanın kendi öz real anası bile mi şantaj yapar ya? Biri bitiyor biri başlıyor nasıl satayım. Of be of!
İyi ki de seni kırmamışım Haydar'ım. Her zamanki gibi çok güzel bir gece geçirdik.
Beni kırmayıp geldin. Ve beni çok mutlu ettin Ayfer'im. Teşekkür ederim sana. Ayrıca seni yine böyle neşeli gördüm ya. Benden mutlusu olamaz artık.
He, bütün problemlerimi hallettim. Gördün ya, ben kendim hallettim Haydar'ım.
Çok sevindim Ayfer'im. Hem de çok. Hem güçlü kadınları hep sevmişimdir zaten.
Artık güçlü kadınlar yok Haydar'ım. Güç var, kadın var, bir de ben varım.
Hep güçlü ol Ayfer'im. Güç seninle olsun Ayfer'im.
Haydi sen git artık Haydar'ım. Bir gören olacak.
İki.
Vay deyyus vay! Kimsin lan sen karıma öpücük gönderiyorsun? Göstereceğim size. Öpücük ha? Ha, görürsün gününü sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.